Evet efendim. Selamünaleyküm. Bahçeli Hobi Evleri Diyar Doğan ben. Efendim bugün sizlere harika bir dağ köyünden bir eski e, kerpiç ev içerisinde olan kayıtlı, tapuda iki ev olarak kayıtlı bir dağ köyünde altı yüz yetmiş dört metrekare bahçenin içerisinde bir yerin tanıtımına getirdim efendim. Yerimiz Balıkesir Gönen Karasu Kabaklar Köyü mahallesine bağlı. Köyümüz Gönen'e yirmi sekiz kilometre otuz kilometre mesafede. Çanakkale Balıkesir il sınırının tam orta noktasında. Yenice Gönen Barajı'nın hemen iki kilometre uzaklığında bir yer. Evet, bu yerin detaylı çekimleri Bahçeli Hobi Evleri YouTube kanalımda. Hemen altına linkimi koyuyorum efendim. Oradan detaylı videoda bulabilirsiniz. Açıklamalarda detayları görebilirsiniz. Başlık kısmında fiyatını görebilirsiniz. Haricen sıfır beş yüz altı dokuz yüz kırk sekiz altmış iki kırk beş telefon numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Bu yerimizin yeni alıcısına hayırlı ve uğurlu olsun.